Yaratıcılığınızı artırmak mı istiyorsunuz? Bu çok önemlidir çünkü hayatta birçok alanda başarılı olmak için yaratıcılığınızı kullanmanız gerekir. İlk olarak günlük rutininizden çıkın ve farklı deneyimler yaşayın. Yeni aktiviteler ve hobiler edinmek zihin açar. Müzik dinlemek, resim yapmak veya yeni bir yemek tarifi denemek yaratıcılığınızı geliştirebilir. Ayrıca düşüncelerinizi yazmak için bir defter tutmak da harika bir yöntemdir. Fikirlerinizi kaydedin, zamanla yeniden gözden geçirip geliştirebilirsiniz. Görsel düşünmeyi teşvik etmek için mood boardlar oluşturun. Hayal gücünüzün sınırlarını zorlayın ve ilham verici görsellerle dolu bir alan yaratın. İkincisi, meditasyon ve farkındalık uygulamaları yaratıcılığınızı artırabilir. Zihninizi sakinleştirip düşüncelerinizi serbest bırakmak, yeni fikirlerin ortaya çıkmasına yardımcı olur. Üçüncüsü, başkalarıyla etkileşimde bulunun. Farklı bakış açılarıyla iletişim kurmak, yaratıcı düşünmenizi destekler. Sonuç olarak, bu teknikleri günlük hayatınıza entegre ederek yaratıcılığınızı artırabilir ve hayatınıza yenilikler katabilirsiniz. Unutmayın, yaratıcılık bir kas gibidir. Ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir.